Burada
Nereye gidiyoruz ADANUR?
Gelin göstereceğim.
Üstüne
Tamam oğlum, oynayabilirsin. Oynaman için getirdim zaten.
Evet.
Oynaman için getirdim.
Bu da Serkan babası. Yerden gidiyor.
Yerde emeklemiyor. O motor sürüyor. Değil mi Alparslan?
Anne gel.
Motor süren oğlum benim. Nereye gidiyoruz ADANUR? Beni nereye götürüyorsun?
Nereye?
Elindeki ne ADANUR senin?
Erik araba.
Ha, bebek araban.
Sen ne bilmiyor musun anne ya?
Nereye götüreceksin onları şimdi?
İşte yemek yapacağız.
Tepede mi yemek yapacağız kızım? Ha, burada yapacaksın yemek.
Böyle değil.
Tamam. Alparslan niye motorunu kucakladın getiriyorsun? Hani sürüyordun, ne oldu? Vaz mı geçtin sürmekten?
Burada oynayacağım.
Ha, sen de orada oynayacaksın.
Üstte, üstte oynayacağım.
Hadi o zaman bir tık üste çık ablanın dediği gibi.
Anne, bunu nasıl yapacağım?
Oğlum çıkartabiliyorsun. Aferin sana. Böyle çıkartacaksın.
Anne şu çocuğun ayaklarına bakar mısın?
Bakabilir miyim çocuğun ayaklarına ADANUR?
Bak.
Bakayım. Ama küçücük ayakları var bunun.
Kaldıralım hadi onu beşikten.
ADANUR küçücük.
Gözleri minnacık.
Anne ben tatlı oynayacağım.
Evet. Tamam oğlum, çıkıp oynayabilirsin. Neredesin sen?
Yatağını da yapalım. Bak oyuncak da aldık.
Buradayım. Buradayım.
Hani nerede benim oğlum? Abo sen oraya ne kadar çıktın öyle ya? He?
Arkadaşlar Alparslan'ı en üst kaydıraktan korkuyor demeyin.
Abo.
O korkmuyor ama.
Evet, Alparslan artık kaydıraktan kaymaya korkmuyor.
Asker.
Ne arıyorsun anneciğim?
Asker. Anne işte asker yok.
Yeşil asker mi yok? Ne oldu? Nasıl kaybettin?
Anne şuraya camiye gitti.
Düşürdük mü yoksa?
Camiye gitti.
O zaman camiye namaz kılmaya gitti o. Evet.
Bak annem de baktı. Çırpayım onu.
Çırp çırp.
Anne bana bak bir.
Efendim oğlum.
Bana bak.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Alpo düşeceksin Alpo, ne yapıyorsun?
<laughs>
Hii, düşeceksin anneciğim ya.
Bak bir de tavşan aldık.
Düşeceksin.
Aa, tavşan aldık bak. Anne.
Bakayım anneciğim.
Tavşan aldık bak.
Alpo'ya bakar mısın sen bir tane?
Oha yani.
Oha yani. Ablam böyle diyor sana. <laughs> Alparslan ne oldu sana? Örümcek adam mı oldun yoksa?
Bu örümcek adam.
He? Örümcek adam mı oldun oğlum?
Ah buradaymış.
Ne yapıyorsun sen, tırmanıyorsun öyle? ADANUR, oyuncaklarına bakabilir miyim anneciğim?
Ha. Bakabilirsin.
Çok merak ediyorum. Bir müsaade et.
Ben buraya bunu satacağım.
Aa, anneciğim, bu ne? Tavşan mı aldın?
Kıyabilir misin anne? Kıyabilir misin?
Anne taç nerede?
Koyuyorum, tamam. Ada, yeşil askerim burada.
Bulup geliyorum.
Anne tahta şeyim nerede?
Sarı asker getirmiş.
Anne dur.
Bilmiyorum tak tak şeyini, ne yaptın? Nereye düşürdün?
Anne ineceğim.
Hadi in de bak, yürü.
Cuma veriyor bak.
Evet, cuma namazı kıldırıyor hoca değil mi? Buldun mu oğlum? Aferin sana. Oradan mı çıkacaksın?
Arkadaşlar bana bir şey bulmama yardım eder misiniz?
Sen ne aradığını biz bilemiyoruz ki anneciğim. Ne yapacaksın, ne edeceksin?
Bunlardan arıyorum.
Onlardan mı arıyorsun? Ne yapacaksın ki kızım onları?
Anne yemek yapacağım ya.
İyi, tamam, hadi yemeğini yap bakalım. Kardeşin çıkabildi mi? Çıkmış. Nerede Alparslan? Burada. Geri oradan iniyor aşağıya.
Ben bunlardan aldım.
Hadi al da gel. Hadi gel. Aha, tamirci gelmiş parka. Tamir ediyor parkı.
Arkadaşlar.
Aha, kaz işlemleri yapıyor parkta.
Arkadaşlar hadi, hadi gel bebeğimizi kaydıralım.
Hadi gel bebeğini kaydır. Ay.
Hadi gel.
Kızım ne yapıyorsun? Aşağı atıyorsun arabaları. Aa, aşağı atılmaz arabalar kırılır ya. Yapma. Aa. Aa, hepsi aşağı indi. Hadi gel şimdi kaydıraktan kaydıralım dedi ablan. Bebeği kaydıralım minik ayaklarıyla.
Araba arabayı mı?
Abi in de aşağıda sür ya. Ne yapacaksın?
Yukarıda.
Yukarıda motoru nasıl süreceksin sen ya? Gel buraya gel.
Yukarıda. Anne yukarıda büyük alan var. Göstereyim mi?
Ben o büyük alanı biliyorum.
Hayır bilmiyorum.
Orada motor sürülmez ki, motor burada sürülür. Hadi gel Alpo. Alpo motorun gidiyor yoksa.
Gidiyoruz.
Gidiyor bak. Gidiyor. Koş. Hadi gidelim anneciğimiz.
Bebeğim de oturuyor. Arkadaşlar bebeğimiz, bebeklerinizi seviyorsanız like atabilirsiniz. Neden söyleyeyim mi? Bebekleri o kadar çok yemek yiyor ki inanılmaz süt geçiriyor.
Evet. Bizim bebeğimiz süt içiyor arkadaşlar.
Gel şimdi.
Sizin bebeğiniz de süt içiyor mu?
Gidiyor bana.
He? Hadi gel bakalım.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Anne tut beni.
Hadi gönder tutayım. Hoppa. Tuttum. ADANUR bu bebeğin ne kadar çirkin kızım senin. Kim boyadı bu bebeğini böyle?
Hayır o, o benim çirkinliğim değil.
He?
Gözü gözü çıktı gözünü.
Aa, benim oğlum gelmiş.
Mama arabayı kaydıracağım.
Hadi kaydır sen de arabalarını. Hadi gel bakalım.
Hadi arkadaşlar bebeğimi sallayalım. Gelin.
Tamam. Alparslan da bir arabalarını kaydırsın. Hadi kaydır oğlum. Hadi. Wow. <laughs> Hadi kay.
Ben de kayacağım.
Wow.
Gelin.
Harikasın.
Bebeğimi sallayalım.
Hadi kaydır. Hatta ikisi beraber kaysın Alparslan. Bununla beraber kaydır.
Ben de motoru da kaysın. Motor da koca ya.
Dur motor da kaysın. Getir.
Dur ben ben
Aha yarış yaptılar Alparslan. Mavi araba kazandı. Sarı geride kaldı.
ben kaydıracağım.
Hadi sen kaydır.
Hadi gelin arkadaşlar gelin.
Tamam geliyoruz. Dur kardeşin araba kaydıracak şimdi.
Ay.
Hatta üçü hangisi önden gelecek? Yarış yapsınlar üçü beraber Alparslan.
Tamam.
Üçünü beraber gönder. Tamam mı? Yarışı kim kazanacak bakalım.
Bu.
Dursunlar. Dur bunları da beraberinde göndereceğim, tamam mı? Hepsini beraber iteceksin. Hadi bir, iki, üç.
Aa, motor kazandı.
Wow! Alparslan! Motoru gördün mü? Bak şimdi geri geri geliyor.
Biraz daha.
Mavi araba ikinci oldu, sarı araba üçüncü oldu. Ve motor bayağı gitti ya. Harika bir şey. Hadi gidelim.
Anne, motorumu Ayakkabılarımı gördünüz mü?
Arkadaşlar nereye götürüyorsun anneciğim?
Yeni.
Evet. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Ben sağlam bakıyorum. Suyumu döküyordu.
Sen alabilirsin Alparslan motorunu. Yarış yaptı ve öne gitti. Onu sen alabilirsin şimdi. Hadi bakalım. Al motorunu. Bebeğini mi sallayacaksın kızım?
Evet, sağlayacağım.
Hadi salla bakalım. Ada ben sallayabilir miyim?
Niye? Hayır, hayır, hayır.
Ben sallamak istiyorum. Çekil. Çekil.
Hayır, hayır, ben sallayacağım.
Ada çekil, ben sallayacağım. Hayır ben sallayacağım Adanur. Ya bırak ya, ben, ben de burada sallarım.
Hayır. Benim bebeğim.
Bırak. Bunu da sallarım.
Hayır.
<laughs> O zaman Adanur ya lütfen ben sallamak istiyorum anneciğim.
Hayır. Hayır.
Ama lütfen.
Benim bebeğim. Kendi bebeğini kendi salla.
Hadi salla tamam hadi. Şimdi ben sallayacağım bebeği. Uçuracağım. Hadi salla kızım. Aa Adanur köpeğe bak hele, köpek geliyor. Adanur köpek geliyor, bakar mısın? Kızım sancağı bırak da koş Adanur, koş yukarı çık. Köpek geliyor. <laughs> Kandırdım. Kandırdım, ben sallıyorum ama. <laughs>
Evet, o kadar da da sallanmaz be.
Ya bebeğin iyi oturmuş kızım, bir şey olmadı bebeğine ya. Nasıl kandırdım seni ama? <laughs> Seni kandırdım. Efendim oğluşum. Tamam.
Kendi sallan beni.
Hadi bebeği ben sallarım.
Ama yavaş salla, tamam mı?
Uyusun da büyüsün bebiş.
Yeter o.
Ne yetecek Adanur, bu ne sanki? Azıcık daha hızlı sallansın bebişim.
Yeter.
Yok yok yetmez. Yetmez. Düşmedi kız. Git lan. Heh, düşüyor. Ha düşüyor. Daha düşmedi, inanmıyorum. Daha düşmedi arkadaşlar. Bak aha düştü. Uca geldiydi. Ben durdurdum <laughs> düştü.
Aa.
Yanlışlıkla oldu Adanur. <laughs>
Ben seni yavaş sallandım.
Ama yavaşça sancak mı sallanır anneciğim? Hızlı sallanır.
O seni kızdı dedim.